Değerli basın mensupları, enflasyon bir numaralı halk düşmanıdır. Bu sözler ekonomi okumuş bir siyasetçiye, eski Amerikan Başkanı Gerald Ford'a ait. Ne yazık ki ülkemizde bu acımasız halk düşmanı Cumhurbaşkanlığı koltuğunda oturup her şeyi yönetebileceğini sanan, kendi kendine ekonomist ilan eden bir kişinin faiz sebep enflasyon sonuç diyerek Merkez Bankası Başkanlığı'na soyunmasıyla başladı, hortladı. Bu azgın halk düşmanı mübarek Ramazan ayında ülkemizi kasıp kavuruyor. Çarşıdan, pazardan milletimizin yandım Allah feryatları yükseliyor. Milletin sofrasında artık Ramazan'ın bolluk ve bereketi kalmadı. Nerede o eski Ramazanlar deyimi bu yönetim altında maalesef hakikat oldu. TÜİK'in makyajlı rakamlarıyla tüketici enflasyonu yüzde altmış bir, üretici enflasyonu yüzde yüz on beş. Kuzeyimizde savaş var. İşgale uğrayan Ukrayna'da enflasyon yüzde on virgül yedi, işgal eden Rusya'da enflasyon yüzde dokuz virgül iki. Savaş Ukrayna'da, ambargolar Rusya'da ama üç haneli enflasyon, kıtlıklar ve şeker kotaları söz namustur derler. Türkiye iki bin yirmi üçte dünyanın en büyük ekonomisinden biri yapma, on büyük ekonomisinden biri yapma sözünü verdiler. Ama sözlerini tutamadılar. iki bin yirmi üçte iki trilyon dolar olacak dedikleri milli gelir, yirmi beş bin dolara çıkaracağız dedikleri kişi başına gelir, kendi yayınladıkları resmi dokümanlara göre bunların yarısına bile ulaşamayacak. iki bin yirmi üçte dünyada en büyük on ekonomi arasına ülkemizi sokamayanlar, sözlerini tutmayanlar Dünya Enflasyon Şampiyonları Ligi'nde ülkemizi ilk ona sokmayı becerdiler. Ne demiş büyüklerimiz? Aynesi iştir kişinin lafa bakılmaz, şahsın görünür rütbeyi aklı eserinde. TÜİK'in makyajlı rakamlarıyla bile üretici enflasyonunda Azerbaycan'la beraber dünya şampiyonuyuz. Tüketici enflasyonunda ise dünya altıncısı. Dünya Enflasyon Ligi'nde adımızın yan yana yazıldığı ülkeler Zimbabwe, Surinam, Lübnan, Sudan. iki bin yirmi üç için verdiği sözleri tutmayan hükümetin başı şimdi çıkıyor, bu hedef bizim kızıl elmamız oldu diyor. Lafın kısası ilk on ekonomi arasına girmek artık hayal oldu diyor. Attık kızılını yeşilini. Devri iktidarlarının sonunda milletimizin sofrasına çıkma elma bile koyamaz hale getirdiler. Ama sıkılmadan hala konuşuyorlar. Soruyoruz. Ülkemizi bu hale getiren kim? Bir numaralı halk düşmanı olan enflasyonu azdıran kim? Enflasyon canavarını hortlatan kim? Sorumlusu havaya bakıp ıslık çalıyor, hamaset yapıyor. İşler yolundayken ekonominin sorumlusu benim ben diyen, sıkılmadan ben ekonomistim diyen, faiz sebep enflasyon sonuç safsatasını milletin başına bela eden, Merkez Bankası kasasındaki yüz yirmi sekiz milyar doları damadıyla bir olup talan eden, Merkez Bankası'nın hini hacette kullanılacak ihtiyat, ihtiyaç, ihtiyat akçelerine el koyan kim? Sarayın çıkma ekonomisti ve onun atama hükümeti.
Döviz kurlarının yükselmesine, azdırdığı hayat pahalılığına şimdi rasyonel bir neden arıyormuş. Ne demek? Sarayın kibirlisi kendi yarattığı yıkımın tek rasyonel sebebinin kendisi olduğunu artık görmelidir. Ama görmüyor. Kibir gözlerini kör etmiş. Bu çakma ekonomist önce enflasyon canavarı karşısında Merkez Bankası'nı felç etti. Eli kolu bağlı boksöre çevirdi. Bu şikeli maça razı olacak birini bulmak için dört yılda Merkez Bankası'nın başına dört tane ayrı başkan getirdi. Bankayı İstanbul'a taşıma bahanesiyle liyakatlı kadroları etti, onlara kıydı. Fiyat istikrarını sağlamakla görevli kurumu bile isteye bitirdi. Bir numaralı halk düşmanı olan enflasyonu cehaletiyle azdırdı. Paramızı cehaletiyle pul etti. E şimdi işleri batıran saray sorumluluktan kaçmak için artık kabak tadı veren dış güçler, dış saldırılar laflarını yeniden tedavüle sokmaya çalışıyor. Sakallı Celal'in dediği gibi keçiyi salona bağlarsanız halıya pisledi diye kızamazsınız. Halı pislendiyse sorumlu keçi değildir. Keçiyi ahır yerine salona bağlayandır. Ekonomiyi batıranı öğrenmek mi istiyor? Sarayınızdaki altın varaklı aynalara bir bakmanız yeterli. Çakma ekonomistin dış güçler masalı tutmayınca şimdi başka bahaneler de ortaya çıktı. Hayat pahalılığının sebebi Rusya-Ukrayna kriziymiş. Talimatla tabela faizini indirmeye başladığı geçtiğimiz Eylül ayından bu yana paramız Amerikan, Amerikan doları karşısında yüzde kırk bir değer kaybı. Bizim paranın değer kaybı o kadar büyük ki en yakın rakibimiz Arjantin'in pezosundaki değer kaybının neredeyse dörde, savaştaki Rusya'nın rublesindeki değer kaybını beşe katlamış vaziyette. Hata üstüne hata yapan saray bugünlerde de çıkmış, milletimizde hal bırakmış gibi sabredin, koruktan helva olacak diyor. O helva olsa olsa ettiğiniz ekonominin helvası olsun. Bunlar milletten koptu. Bunlar helvayı götürüyor, millet cefa çekiyor. Yokluk artık yeni normal oldu. Bu ülkede çalışanların yarıdan fazlası açlık sınırının altında kalan asgari ücretle çalışıyor. Yoksulluk artık babadan oğula miras. Milletimiz sebep olduğunuz tüm yıkımları görüyor. Notunuzu da veriyor. Tasdiknamenizi de elinize tutuştu. Sabırsızlıkla sandığı bekliyor. Değerli basın mensubu, son dört ayda enflasyonun üçe katlanmasına sebep olanlar enflasyonla mücadele edeceklerine istatistikleri bükmeye çalışıyor. Üstünü örtmeye çalışıyor. Çarşı pazar yangın yeri. Millet market raflarına, pazar tezgahlarına yaklaşamıyor. Ama Mart ayında TÜİK marketinde balın, kaşarın, tulum peynirinin, beyaz peynirin, salçanın, yoğurdun, tereyağın, bulgurun fiyatı nasıl olduysa düşmüş. Gel de inan. Ucuzcu market diye sağa sola açtıkları tarım kredinin marketlerinde bile TÜİK marketin fiyatlar yok. Bu marketler nerede TÜİK'in marketleri? Milletimize bir söyleyin. Milletimizi şu Ramazan ayında daha fazla perişan etti. <clears throat> Ama çaldıkları minareye artık kılıf uyduramıyorlar. Gıdada üreticinin bir yıllık enflasyonu yüzde doksan ikiyi geçmiş. Tüketicinin enflasyonu ise yüzde altmış üç virgül altı yani altmış dört civarında.
Aradaki fark otuz puan. Aslında gıdada üretici enflasyonu iki bin yirminin son üç ayından itibaren sürekli olarak tüketici enflasyonundan yukarıda. Yani TÜİK'in makyajlı rakamlarına göre son bir buçuk yıldır gıda sektöründe faaliyet gösteren üreticilerimiz ya zararına ya da hayrına çalışıyor. Ama nedense bu hayırsever iş insanlarımız yine de saray ve şürekasına bir türlü yaranamıyor. Hala ya fırsatçılıkla ya da suççulukla suçlanıyorlar. Şunu açıkça ifade edeyim. Serbest piyasa ekonomisinin görünmez eli fiyatlar. Bir ülkede fiyat istatistikleri doğru değilse o ekonomide alınan hiçbir karar, karar imzalanan hiçbir sözleşmede doğru değildir. Deveye sormuşlar boynun neden eğri diye, nerem doğru ki demiş. Tesadüf bu ya, Diyanet İşleri Başkanlığı da bu Ramazan'ın ana temasını Ramazan ve doğruluk olarak belirlemiş. E peki enflasyon rakamlarının doğru olmadığı bir yerde doğruluktan, dürüstlükten nasıl bahsediyor? Emekçinin ücreti, emeklinin aylığı, ev ve dükkan sahibinin kirası hepsi yalan yanlış enflasyon rakamlarına göre belirleniyor. Bu açıkça bu milletin hakkını gasp etmek değil midir? Çatır çatır kul hakkı yemek değil midir? Tavsiyemiz Diyanet İşleri Başkanı saray ve şürekasını saraydaki camide bir teravih namazına davet etsin. Anlatabiliyorsa bunları yüzlerine anlatsın. Hep diyoruz bunlar el iyisi. Ülkemiz yangın yerine dönmüş. Bakmışlar bunlar Avrupalıya ağıt yakıyor. Hayat pahalılığında Avrupa ülkelerinin çoğu bizden daha vahim tablolarla karşı karşıya. Bu gidişle yakında Avrupalılara yardım için bu millete I B A N numarası gönderirlerse kimse şaşırmaz. Sarayın çakma ekonomistine o ülkelerdeki gıda enflasyonuna ilişkin rakamları buradan bir söyleyiverelim. Fransa'da yüzde iki virgül üç, İrlanda'da yüzde üç, Belçika'da yüzde dört virgül sekiz, Hollanda'da yüzde beş, Almanya'da yüzde beş virgül bir. Ve Avrupa için yüreği yanıp tutuşan sarayın elinde Türkiye'deki gıda enflasyonu Şubat ayında yüzde altmış dört, Mart'ta yüzde yetmiş. Türkiye gıdada da enerjide de toplam enflasyonda da ağır TÜİK makyajına rağmen açık ara Avrupa ve O E C D şampiyonu. Değerli basın mensupları, enflasyon bir numaralı halk düşmanı. Ama özellikle de dar ve sabit gelirlilerin düşmanı. Yüksek gelir, yüksek enflasyon gelir dağılımını bozar. Dar ve sabit gelirliği ezer geçer. Yüksek enflasyon yoksulluğu ve yoksulluğu arttırır. yirmi yıl önce tek bir yüzükle iş başına geldiklerinde bu ülkede çeyrek altın yirmi yedi liraydı. yirmi yılın sonunda giderken millet yirmi yedi lirayla bir kilo yeşil biber alamaz hale geldi. Patlıcanın kilosu kırk liraya dayandı. Maydanoz on, kıvırcık yirmi lira olur mu? Oldu. Yüksek enflasyon ekonomide belirsiz tasarruf ve yatırım kararlarını olumsuz. İşi de aşı da azaltır. Son bir yıl, Son bir yılda ticarethanelerde doğalgaz fiyatı yüzde yüz elli yedi, sanayide yüzde beş yüz, elektrik üretiminde yüzde altı yüz otuz sekiz zam görmüş. Bu zamların devam edeceği de belli. Bu ülkede iş insanları nasıl yatırım yapacak? Aşı işi nasıl büyütecek? Yüksek enflasyon sadece üretimi değil, verimliliği de olumsuz. Sınırlı kaynaklar üretken alanlara değil, altın, döviz ve gayrimenkul gibi spekülatif alanlara gider. Ranta gider. Kazanan rant ve faiz lobileri olur. İşte bankaların karları ortada. Sayın Kerim Rota, bu banka karlarının ardında enflasyona endeksli kağıtların olduğunu ortaya koyan önemli bir çalışmaya imza atmış. Sarayın Merkez Bankası enflasyonla mücadeleyi bırakınca sarayın hazinesi de çareyi bankalara enflasyona endeksli kağıtları yeniden ihraç etmekte bulmuş. İşin kolayına kaçma. Bir koruklu atasözü de ben söyleyeyim. Baba koruk yer, oğlunun dişi kamaşır. Ne yazık ki sarayın ekonomide işlediği günahların ağır bedelini çocuklarımız ve torunlarımız ödeyecek. Sarayın kur korumalı mevduat diyerek, kamu özel işbirliği diyerek çocuklarımızın ve torunlarımızın üzerlerine bıraktığı gizli koşullu yükler yetmedi. Bir de eve oturmaya mahkum ettiği, ettikleri gençleri yüksek ve belirsizlik, belirsiz bir faiz yükü altında, altına sokup geleceklerini iyice karartıyor. Yüksek enflasyon ülkenin rekabet gücünü zayıflatır. Fiyatlarda yaşanan hızlı artış, ülkenin mal ve hizmetlerine olan dış talebi, geçtiğimiz Eylül ayında Çin olacağız dediler. Nasrettin Hoca'nın fıkrası gibi bir model uydurdular. Faiz inecek, döviz çıkacak, rekabet gücü artacak, dış açık kapanacak, rezervler artacak, enflasyon düşecek. Ama bunların hiçbiri olmadı. Enflasyon azdı, üretici maliyetleri şahlandı. Kurdan gelen avantaj üç ayda yok, yok olup gitti. İhracatta rekabet gücünü gösteren geçtiğimiz Eylül ayında yetmiş dokuz virgül iki seviyesinde olan üfe bazlı reel kur endeksi Aralık'ta altmış sekizin altına kadar düştü. Ama yüksek enflasyon nedeniyle bu yılın Mart ayında yeniden yüzde yetmiş sekiz virgül yediye geri geldi. Paranın pul olması, ona bağlı olarak ortaya çıkan enflasyon sonucunda rekabet gücü kalmadı. Şimdilerde saray yeni bir safhaya geçtiklerinden, alım gücünü yükselteceklerinden bahsediyor. Aman diyelim. Ya siz ne zaman yeni bir safhadan bahsetseniz, abad olan yandaşlarınız, beslemeleriniz, beşli çeteniz, fukaralar, fukaralaşan ise milletimiz oluyor. Değerli basın mensupları, sürdürülebilir kalkınma ve büyüme için fiyat istikrarı olmazsa olmazdır. Fiyat istikrarının sağlandığı bir ortamda yaşamak insanlar için bir haktır. Şimdi bunları biz söylemiyoruz. Bunlar Merkez Bankamızın geçmişteki yayınları. Merkez Bankası'ndaki uzmanların yazdığı bu yayınlarda bu açıkça ifade ediliyor. Bugünkü Merkez Bankası yöneticileri bir açsın bu dokümanla, bu dokümanlara bir zahmet bir tekrarlayalım.
Bugün ülkemizin önündeki en öncelikli sorun enflasyondur. Hayat pahalılığıdır. Ama sorunun sebebi olanlar çözümün parçası olamaz. Milletimiz içini ferah tutsun. Milletimiz bizi göreve getirir getirmez enflasyonla mücadele için şu adımları derhal atacak. bir. Merkez Bankası Başkanı ve Para Politikası Kurulu üyelerini hemen değiştireceğiz. Bankanın başına tüm dünyada saygı uyandıracak bir ismi atayacağız. iki. Merkez Bankası'nın araç bağımsızlığının üzerinden siyasetin vesayetini kaldıracağız. Bunun için de gereken hukuki düzenlemeleri derhal yapacağız. üç. Merkez Bankası'nın kasasına arka kapıdan el uzatılmasına izin veren uygulamalara, karşılıksız para basmaya yönelik muhasebe oyunlarına son vereceğiz. Buharlaştırılan yüz yirmi sekiz milyar doların hesabını mutlaka sorun. dört. Ölçemediğiniz şeyi kontrol edemezsiniz. Kontrol edemediğiniz şeyleri yönetemezsiniz. İş başına gelir gelmez Stratejik Planlama Teşkilatı'nı kuracağız, kuracağız. Bu teşkilat eliyle, bu teşkilattaki uzman kadroların eliyle TÜİK'in enflasyon ve milli gelir başta olmak üzere yayımladığı tüm istatistikleri denetimden geçireceğiz. Sarayın halının altına süpürdüğü tüm yükümlülükleri açığa çıkaracağız. İlgililer hakkında da gereğini hemen yapacağız. beş. Kamuda mali disiplini sağlayacağız. Mali çapaları kuvvetlendireceğiz. Araç ve bina saltanatına, üçer beşer ballı maaşlara, şatafata, israfa son vereceğiz. altı. Dünya standartlarında bir kamu ihale yasası çıkaracağız. Yolsuzluğa müsamaha göstermeyeceğiz. Şeffaflığı ve hesap vermeyi sağlamak için mecliste kesin hesap komisyonunu kuracağız. Sayıştay'ı uluslararası normlarda çalışır hale getireceğiz. yedi. Kamu borç yönetiminde yabancı parayla ve altınla borçlanmanın ağırlığını azaltacağız. Borçlanmak gerekirse onu milli paramızla yapacağız. Kamu özel işbirliği projelerinde dövizle belirlenen tarifeleri ve gelir garantilerini ivedilikle Türk lirasına çevireceğiz. Gerekirse söz konusu projelerin işletme haklarını çerçevesinde kamuya devredeceğiz. sekiz. Sağlanacak tasarrufları özellikle dar ve sabit gelirli yurttaşlarımızı desteklemek için kullanacağız. Aile destekleri sigortasıyla hiçbir çocuğumuzun yatağa aç girmemesini sağlayacağız. Yoksullukla hemen mücadele etmeye başlayacağız. dokuz. Gıda ve enerji arz güvenliği, milli, güvenliğini milli güvenlik meselesi olarak göreceğiz. Bu çerçevede özellikle tarımsal üretimi arttıracak, tarladan sofraya kadar uzanacak tedarik zincirini sağlamlaştıracak adımları vakit geçirmeden atacağız. Biliyoruz ki bu ülkenin çiftçisi alın terinin karşılığını aldığında yarınla umutla bakabildiğine, bildiğinde dişini, dişini tırnağına takar, biri beş yapar. Bu ülkenin besicisi, süt üreticisi para kazansa ineğini, öküzünü Puro sabunuyla yıkar. Biz işe tarladan başlayacağız. Üreticiye her türlü desteği verecek gübre, mazot, tohum, ilaç fiyatının elektrik tarifelerinin altında çiftçinin ezilmesine müsaade etmeyeceğiz. Kuracağımız güneş tarlalarından çiftçiye elektriği bedava vereceğiz. Kamu bankalarını kuruluş amaçlarına uygun kullanacağız. Ziraat Bankası çiftçinin, Halk Bankası da esnafın bankası. Değerli basın mensupları, sarayın bozduğunu biz düzelteceğiz, sarayın yıktığını biz yeniden inşa edeceğiz. yirmi yıldır milletten çalınanı biz yerine koyacağız. Kayıpları telafi edeceğiz. Sarayın bölüp parçaladığı milletimizi biz barıştıracağız. Saray üzdü, biz milletimizi sevindireceğiz. Biz milletimize güveniyoruz. Bu millet en zor zamanda dahi doğru bir yönetimle viraneleri mamureye çevirir. Biz kendimize güveniyoruz. Tüm sorunların üstesinden geliriz. Tüm sorunları çözeriz. Yeni kadrolarla, yeni kurumlarla, yeni kurallarla ülkemizi biz ayağa kaldırırız. Biz hazırız, ülkemiz hazır. Geliyor gelmekte olan. E bunu gören sarayın kibirlisi ve onun siyaset işportacıları işin şirazesini iyice kaçırdılar. On parmaklarında on kara bize çalmaya kalkıyor. Sarayın kibirlisi Edirne'de asfalt şantiyesinden tarım arazisine dökülen ziftle ilgili bizim belediyemiz, bizim belediyemizi suçladı. İl başkanlarına bunları anlatmamız lazım demiş. Talimat vermiş. Hadi anlatsınlar bakalım anlatabilirlerse. Beyefendinin bizi ve belediyemizi sorumlu tuttuğu o geçici asfalt şantiyesi birinci sınıf tarım arazisi üzerinde. İzni veren de bizim belediyemiz değil. Sarayın yani kendisinin atadığı tarım il müdürü. İşte böyle yönetiyorlar ekonomi. Bu kadar haberdarlar. Oranın ÇED raporunun olmadığı da ortaya çıktı. Hadi bakalım değerli il başkanları, bunları açıklarken size kolay gelsin. Bu arada açıklamaya başlamışken ben de bir AK Parti, ben de AK Partili il başkanlarından bir şey rica edeyim. Karadeniz'i İstanbul'a bağlayan yollar birer birer çöküyor. E bir de bunu da çıkın milletimize bir anlatın. Sadece saray değil. Atama İçişleri Bakanları da kara çalmakta çok mahir. Geçtiğimiz hafta bu zırvaları ispat, ispat etmeyen namerttir, alçaktır, şerefsizdir, haysiyetsizdir dedik. Daha ne diyelim? Bu lafı duvara söyleseniz utanır, oduna söyleseniz üzüntüsünden dile gelir. Ama atama bakandan on gündür ya elinden dilinden çıkanı ispat edecek bir şey yok ya da ortada zımni bir kabul var. Biz muhataplarımızdan biraz izan, biraz akıl, biraz edep. Sarayın kibirlisi de benzer iddialarda bulunuverdi. Müddei iddiasını ispatla mükelleftir. Sakın o da atama bakanı gibi sin külahın görünmesin demesin. İddiasını ispat etsin. Bakanı için söylediklerimizin aynısı onun için de geçerlidir. Bir de saray ve şürekasının Orban aşkını anlamakta doğrusu çok zorlandı. Ya Orban seçildi diye bu nedir? Bu ne sevinç? Bak buradan söylüyorum. Vallahi Katar sizin Orban muhabbetinizi kıskanır. Macaristan'da enflasyon yüzde sekiz buçuk. Senin yönettiğin Türkiye'de yüzde altmış bir. Orban'dan medet ummayın. Sizi sandıkta Orban da kurtaramaz. Bir de arkadaşlarınıza bizim bir üçlümüz, üçlümüz vardı unutmayın demişsiniz. Aslında sizin unuttuğunuz çok üçlünüz, dörtlünüz, beşliniz var. Biz bir hatırlatı verelim. üç Y ile mücadele edeceğiz diye milletten oy istediniz, yönetime geldiniz. Ülkeyi Giderken ülkeyi yoksulluğa, yasaklara ve yolsuzluklara ezdiren bir hükümet olarak çekip gidiyorsun. Üç elde kaldı. Bu sefer dört parmağınızı havaya dikti. Rabia diye bağırarak ülkemize milyonlarca sığınmacıyı yığdınız. Bu milletin milyarlarca dolarını harcadınız. Onu da şimdilerde unuttum. Bugün bu ülkenin başkentinde bir IŞİD evinde üç yıldır rehin tutulan genç bir kadın Kanada'daki, Kanada'daki akrabalarının ödediği fidyeyle serbest kalıyor. İşte sınır namustur ama sınırlarımız yol geçen hana olmuş. Bir de çok sevdiğiniz beşli çeteniz var. Milletin bugününe çöktüğünüz yetmedi, bu beşli çeteyle yarınına da çöktü. Bugün bu ülkede artık yoksulluk değil açlık. Millet eti, sebzeyi unuttu. Ama bu ülkenin kifayetsiz Tarım Bakanı vatandaşlarımızı ete olan ilgisini kesmesin diye milletle alay edebiliyor. Millet eti görebilirse bayramdan bayrama görüyor. Bu atama bakanın bahsettiği ilgi olsa, bu ilgi olsa olsa platonik bir ilgi olabilir. Bugün bu ülkede çocuklar yatağa aç giriyorsa sebebi saray ve saray beslemelerinin sınır tanımaz aç gözlülüğü. Çocukların yatağa aç girmesi büyüme ve gelişme sorunlarına neden oluyor. Bugün ülkemizde her dört çocuktan birinin kilosu çok, her beş kız çocuğundan dördü, her dört erkek üçü kansızlıkla mücadele ediyor. Çocuklarda kansızlık görülme sıklığı Avrupa'nın dört katı. Bir nesli kaybediyoruz. Çocuklarımızın yeterli beslenme hakkı artık milli öncelik, milli bir meseledir. İşte bugün Sayın Genel Başkanımız, kadın milletvekillerimizle ve kadın kolları başkanımızla beraber ülkemizdeki çocuklarımızın açlığına dikkat çekmek için Et ve Süt Kurumu'na girdi. Öğün atlamak zorunda kalan çocuklarımızın kursağından et ve süt geçsin dedi. Beşli çeteye verilen milyarlarca doların binde biriyle ülkede açlık sorunun biteceğine işaret etti. Genel Başkanımıza bugün kapatılan kapılar aslında bu yavrumuzun yüzüne kapatıldı. Ülkenin gerçek sorunlarını karartabilmek için artık sadık savcılarıyla, hakimleriyle genel başkanımızın sesini kısmaya cüret eder oldular. Ama ne yaparlarsa yapsın. Genel başkanımızın söylediği gibi biz milletimizin hakkını, hukukunu sonuna kadar korumaya devam edeceğiz. Bunda kararlıyız. Milletimiz sizin ülkeyi nasıl çöpe, çukura, çamura batırdığınızı görüyor. Milletimiz, milletimizin dertlerine nasıl bigane kaldığınızı ibretle izliyor. Size sandıkta evinizin yolunu göstermek, milletin ittifakını iktidara getirebilmek için gün sayıyor. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi varsa sorularınızı alayım.
Efendim müsaadenizle bize yönlendirilen soruları aktaracağım. Fox T V tarafından sorular yönlendirildi bugün. Fox T V'nin ilk sorusu şöyle. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye Avrupa'da son yirmi yılda öğretmen maaşlarını En çok iyileştiren ülkedir. O E C D'nin verilerine göre Avrupa ülkeleri içerisinde en az stres yaşayan öğretmenler de bizim öğretmenlerimizdedir. Siz bu açıklamaları nasıl değerlendiriyorsunuz?
E biz boşuna kendisine çakma ekonomist demiyoruz. Saray istatistikleri eğip bükebilir ama gerçekle eğip bükemez. Üyesi olduğumuz Ekonomik İşbirliği ve Kalkınma Teşkilatı için Türkiye, öğretmen maaşlarının en düşük olduğu altıncı ülkedir. Kore'deki, Meksika'daki öğretmen maaşları bizdekinin iki katıdır. Atanamayan yüz binlerce öğretmenimiz var. Atananlar ise hayat pahalılığının altında ezilmektedir. Analar, babalar evlatlarını bu ülkede okutuyor. Evladım öğretmen olsun diye yemiyor, yediriyor, giymiyor, giydiriyor. Ama bu hükümet o evlatları atamayıp evde bekliyor. Atanmayan öğretmen Fedai Altun çalıştığı inşaatta elektriğe kapılıp yaşamını yitirdi. Atanmayan öğretmen Mustafa Kaya Şanlıurfa'da yaşamına kıydı. Bunun gibi kaybettiğimiz daha nice gençlerimiz var. Bu şartlarda kalkıp bizim öğretmenlerimiz en az stres yaşayan öğretmenlerdir nasıl diyebiliyorlar? Demek ki saraydan bakıldığında milletimiz gibi öğretmenlerimizin de hali nedir görülmüyor, sesleri duyulmuyor.
Efendim, Fox T V tarafından yönlendirilen bir diğer soru da şöyle. TÜİK ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın ardından Sayın Kılıçdaroğlu'na bu kez de Et ve Süt Kurumu'nda randevu verilmedi. Kapı açılmadı, içeri alınmadı. Siz bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bakan atanmış bir siyasidir. Et ve Süt Kurumu ise bir kamu iktisadi teşebbüs. Sayın Genel Başkanımız ana muhalefet lideri olarak üstelik de yirmi yedi buçuk yılını bu devlette hizmet, bu devlete hizmet ederek girmiş bir lider olarak elbette ki millet adına devletin kurumlarını ziyaret etme hakkına sahiptir. Hele ki bu milletin yoksul çocuklarının hakkını, süt hakkını konuşmak için Et ve Süt Kurumu'nu haydi haydi ziyaret eder. Peki bunlar bu kapıları hangi hakla kapatmaktadır? Sayın Genel Başkanımız bu ziyareti yapacağını ilan edince atama bakan çıkmıştır. Gece vakti devletin resmi kanalında pişkin pişkin bu ülkede aç açıkta kimse yok, herkesin karnı tok diye masallar anlatmıştır. Allah aşkına siz hangi ülkede yaşıyorsunuz? Sarayın duvarları çok yüksek, onu biliyoruz da milletten bu kadar mı koptunuz? İşte Sayın Genel Başkanımıza eşlik eden Hacer Foggo derin yoksulluğu fotoğraflarla orada anlattı. Bu fotoğrafı da mı görmüyorsun? Biz Allah'ın izni, milletimizin de takdiriyle inşallah önümüzdeki seçimde iktidara geliyoruz. Biz bunun bilinciyle hareket ediyoruz. Sayın Genel Başkanımızın yaptığı bu ziyaretler aynı zamanda devlet kurumlarının içinde bulunduğu durumu görmek ve milletimize de göstermek için yaptığı ziyaretler. Bu ülkenin çocuklarının, bu ülkenin yoksullarının hakkını soracak bir Kemal Kılıçdaroğlu var, biz varız. İktidara gelir gelmez bu bozuk düzeni düzeltecek adımları hızla atacağız. Milletimiz müsterih olsun.
Efendim, Fox T V tarafından yönlendirilen son soru da şöyle. AK Parti Ağrı Gençlik Kolları'nın yaptığı sahur ve yansıyan görüntüler kamuoyunun gündemine oturdu. Ayrıca bu görüntüler gelen tepkiler sonrasında da hemen kaldırıldı. Sizin bu görüntülerle ilgili bir değerlendirmeniz ve yorumunuz olacak mı?
E, AK Parti Genel Başkanı Cumhurbaşkanlığı koltuğuna oturup milletin kesesinden sarayında eski AK Partili vekillere, partisinin küskünlerine öğlen Anadolu aşı, Antep usulü kuru dolma, kereviz salata, talaş böreği, kuzu incik kızartması, bademli basmati pilav, tahinli profiterol ikram ederse partinin gençlik kolları başkanları da yine milletin kesesinden partili gençlere sazlı, sözlü, çalgılı, çengili sahurlar yapar. Millet bir kuru ekmeğe muhtaçken bir de bu yaptıklarını sıkılmadan sosyal medyadan paylaşır. Genel başkanları millete sabırla koruk helva olur derken öldürdükleri ekonominin helvasını sazlı sözlü sahurlarda afiyetle yerler. Teşekkür ediyorum ben de.